Evet arkadaşlar, bugün farkındalık için buradayız. Hastalarımıza amacımız burada moral vermek. Onun için elimizden geleni yapacağız. Gençler, bugün farkındalık için buradayız. Hastalarımıza umarım şifa olur. İyi dinletiler.
Ben Ziya Eren Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerinden Muhammed Sipan. Burada moral amaçlı hastalarımıza konser şeklinde bir müzik yaptık. Umarım bu yaptığımız müzik herkese şifa niyetinde olmuştur. Burada hastaların kendilerini mutlu hissetmeleri bize de güzel etkiler yarattı. Biz de mutlu olduk onlar adına. Çünkü onlar da hani hasta, onlara da acil şifalar diliyoruz Allah'tan.
Ben Ziya Eren Güzel Sanatlar Lisesi öğrencisi Şevin Balakan. Bugün hastaneye geldik. Diyaliz hastası hastalarımıza yüksek bir moral vermek istedik. Müziğin tedavi olduğuna inanıyorum. Morallerini yüksek tutmaları için elimizden geleni yaptık. Umarım yararlı olmuştur. Hepsine Allah'tan şifa diliyorum.
sekiz yıldır diyaliz oluyorum. Ayrı ayrı teşekkür ederiz. Mutlu olduk. Mutlu olduk. Gerçekten güzeldi, eğlenceli. Ayrı ayrı her hepinize teşekkür ediyoruz.
Burada diyaliz hastaları için biz bir farkındalık şeyi olsun diye yaptık. Bir sosyal etkinlik olsun. Ee, bu hastalar biliyorsunuz <clears throat> bazen haftada bir gün, bazen haftadan beş gününe kadar diyaliz makinelerine bağlanabiliyorlar. Haliyle bu da sosyal hayatlarını bayağı bir etkiliyor. Bunlar normal insanlar gibi şeye gidemiyorlar. Sosyal etkinliğe katılamıyorlar. Biz de bunlar için şey yapmak istedik. Yani onların ayağına getirdik. Onlar da yine eski gibi sosyal bir varlık olduğumuzu hatırlasınlar. Onlara bir moral olsun. Tedaviler sadece tıbbi manada ilaçla olmuyor. Haliyle insanların psikolojik durumlarını da dikkate almak lazım. Biz de onların hem psikolojik, psikolojik durumlarını yükseltebilmek amacıyla bu tür bir farkındalık, bir etkinlik yaptık. Hastane genelinde biz bu tür etkinlikler yapıp hem hastalarımıza tıbbi e, tedavinin yanında bir de moral olsun diye bu tür etkinlikler yapmaya çalışıyoruz. Bugünkü amacımız da dediğim gibi diyaliz hastalarına dikkat çekmek ve onların gidemediği sosyal etkinlikleri bir nebze de olsa onların ayağına getirip onların daha mutlu olmasını sağlamaktı. Bunun için yaptık. Bunun için de emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Özellikle Ziya Eren e, Güzel Sanatlar Lisesi'nin e, müzik öğretmeni ve öğrencilerine e, burada teşekkür ederiz. Hocam çok teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık.